Arkadaşlar merhaba. Ee, bayağı zamandır video yapmamıştım. Ee, devamlı bana istek geliyordu. Hocam nerede videolarınız, nerede videolarınız? İşte size video. Ee, şu an inanın e, ancak yaz sonunda bir tatile kaçabildim. Bir tatil yerindeyim. Ee, burada bu videoyu yapmak istedim. Nedeni de bir eski bir öğrencimin e, bana bir attığı mesaj oldu. Şimdi bazı şeyleri e, karşılıklı böyle anlamaya çalışalım. Şimdi e, ben bir savaş sanatı öğretiyorum. Yani bir hayat, yaşam sanatı, hayatta kalma sanatı, hayatı güzel yaşama sanatı. Bir e, gym öğretmeni değilim, fitness öğretmeni değilim, e, tenis öğretmeni değilim. Benim öğrettiğim şeyler öğrencime bana, bana sorumluluk katıyor, öğrencim hakkında. Yani sizi tehlikelere karşı ölüm ve kalım yolunda hayatta kalmanız için sizleri eğitiyoruz. Gelip bana sanki ben bir bodybuilding öğretmeniymişim gibi veya bir tenis öğretmeniymişim gibi veya yüzme, yüzme ki daha tabii onu farklı tutuyorum çünkü yüzme de önemli bir şey. Çünkü suya düşersen, yüzersen hayatta kalırsın, yüzemezsen ölürsün, o da ayrı, neyse. Yani e, bu tarz e, sporlarla bizim savaş sanatları eğitmenliğini karıştırmayın. Ha, tabii ki üç ayda kendini hoca diye e, çıkartan insanlar var. O insanlar öğrencini ellerinde tutmak için, ya para kazanmak için onlardan her şeyi yapıyor olabilirler. Ben öyle bir insan değilim biliyorsunuz. Ben zaten çok güzel para kazandığım işlerimi kapatıp onların üçte biri, beşte biri, belki onda biri para kazanacağım bir işe idealist olarak girdim. O da nedir? Sizlere eğitim verme, hayatta kalma eğitimini verme, ninja ve samurayların hayatta kalma öğretisini verme yoluna girdim. Ee, bunun karşılığında da sizin aidatlarınız benim bu emeğimi karşılamıyor arkadaşlar. Sizin aidatlarınız, siz ayda on bin lira vermeniz lazım bana bu e, emeğimin karşılığını vermeniz için. Ben sizden parayı istemiyorum. Ben sizden küçük bir ücret istiyorum ama sizden çok daha ağır bir şey istiyorum. Ne biliyor musunuz? Yaptığınız bu işe emek vermeyi, saygı göstermeyi, kendinize saygı göstermeyi istiyorum. Kendinize saygı göstermenizi istiyorum daha doğrusu. Ve yaptığınız işe saygı göstermenizi istiyorum. Çünkü hayatta her yaptığınız işe saygıyla ve disiplinle yaklaşın ve başarılı olun istiyorum. Benim buradaki idealizm bu. Ama şimdi öğrencilerim de şunu yap diyorum, yapmıyor. Buna dikkat et diyorum, ya etmiyor. Yani çok basit mesela en son dojo'da bir ip alıp kusari fundo için kullanacaklar. Aylarca ip bulamıyor. İp. Ya ip ya ip, bir parça ip. Bunu bile yapmayan öğrenciler var. Sonra bu öğrenciler gelip bana işte biz aradığımızı bulamadık, biz şöyle biz böyle dediği zaman sinirleniyorum. <laughs> Çünkü benim verdiğim emek, benim hocalarıma karşı gösterdiğim saygı, yıllardan beri derslerimde söylerim. Benim bir yıl içinde gitmediğim ders sayısı bir, bilemedim iki olmuştur. Yani o da ya böyle kırk derece kırk bir derece ateşlenmişimdir, ya düğünüm olmuştur, ya öyle bir şeydir yani.
Yani bir kere gitmemişimdir. Hocalarım da beni burada izliyordur belki. Söylesinler eğer yalanım varsa, yok Ercan benim dersimde yılda on kere derse gelmedin desinler. Diyemezler çünkü öyle bir şey yok. Ve ben mesela e, bana üç kere beş kere ders vermiş bir hocaya bile yılda birkaç kere ararım, hattını sorarım, saygılarımı iletirim. Bizim artık bu yeni nesil maalesef işte devamlı bu Instagram'dan, e, internet ortamlarından, işte TikTok <laughs> videolarından filan savaş sanatını bir artistik olarak ve üç günde öğrenecek bir şey gibi sanıyor. Yani bakın, savaş sanatı bir artistlik için değildir, hayatta kalmak içindir. Güzel gözükmek zorunda da değildir. Havalara kılıçlar atılmaz. Havada parandatıp dört tane beş tane şuriken atılmaz. Bunlar sadece soytarıların yaptığı işlerdir. Ama çok daha önemli, çok daha derin şeyler öğretiriz. Bakın bugün gidip Musashi'nin kitabını hepiniz okuyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani gelip gerçekten bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, amacınız buysa bunu siz başaracaksınız. Ben başardım. Benim birçok öğrencim de başardı. Daha da devam ediyoruz. Yani neyi başardık? Belli bir yere, az ufacık bir yer gelmeye başardık. Ama bu yol işte ömrün boyunca gidebileceğin harika bir yol. Gidip de saçma sapan yollara savrulup durmayın. Yazık, üzülüyorum. Çünkü şu ara size sistematik olarak bir saldırı var hepimize. Hepimize. Sizin başarısız olmanız için çalışan insanlar var. Çünkü başarısız zavallı insanları alıp yönlendiriyorlar. Zavallı insanları alıp satış yapıyorlar. Ben sizin zavallı insanlar olmanızı istemiyorum. Güçlü insanlar olmanızı istiyorum. Türk gençleri olarak, Türk milleti olarak güçlü olmamızı istiyorum. Bu yüzden böyle bir yola girdim. Gidip de ondan sonra böyle garip garip şeylerle bana gelmeyin. Çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani lütfen beni sert bulanlar vardır. Evet, benim öğreti şeklim serttir. Emek vermeyen öğrenciye sert davranırım. Ama emek verdikten sonra bir öğrenci bir şey ne kadar yanlış yaparsa yapsın, kendi çalışmaya uğraşıyor mu? Bazı öğrenciler var çok kabiliyetsiz. Yüz kere gösteriyorum. Ama onlara bir kere bile kızmıyorum. Çünkü görüyorum ki yapmak için elinden geleni gösteriyor, yapıyor. Ama o an beceremiyor. Olsun. O bu isteğiyle muhakkak becerecek. Savaş sanatlarında çok yetenekli olmaya gerek yok. Çok iyi çalışmaya gerek var. Tüm hayatınızı değiştirecek bir şey. Lütfen bu konuda biraz daha disiplinli olun. Birazcık daha yaptığınız işe değer verin. Bizim sanatımız bir okul. Bizim dojomuz bir okul. Çok önemli bir sanat öğretiyor. Bakın ben üç tane üniversite okudum. Benim Bujinkan'da aldığım eğitim, bu benim üç üniversitede okuduğum eğitimden en az bana yüz kere, bin kere daha yararlı oldu ya.
Her alanda. Şimdi siz kalkıp üç kuruş kazanacağınız bir iş için kıçınızı yırtıp beş sene, altı sene, on sene üniversitede okuyorsunuz. Deli gibi paralar veriyorsunuz. Ama gelip Bujinkan'da verdiğiniz onun onda biri kadar para bile size batıyorsa kardeşim benim sizin gibi öğrenci ihtiyacım yok. Yok. Güzel çalışacak, gerçekten bu savaş sanatını olduğu gibi öğrenecek öğrenciye ihtiyacım var. Bakın öğrencimin yarısından çoğu daha benim kitabımı alıp okumamış bile. Yani benim kitabım Türkiye'de ninjalar hakkındaki tek Türkçe kaynak. Bunu bile adam alıp okumuyor, benim dersime geliyor. Bu kadar ben kalitesiz, bu kadar vasat öğrenciye ne yapayım? Ne yapayım sizle yani? Hala öğretiyorum. Birazcık değer bilin ya. Vallahi. Birazcık kendimize çeki düzen vermenin zamanı geldi. Bu videoyu bu yüzden yaptım. Biraz kendinize çeki düzen verin. Biraz kendinize gelin ya. TikTok videosu çekmiyoruz burada. Ya öleceksin ya kalacaksın kardeşim. Hepsini öğretiyorum ben işte. Çıplak dövüşte öğretiyorum. El ele, el, elimizde silah olmadan bakın o kadar şey oldum ki beynim şişti. Tatilde bile bu videoyu yaptırıyorsunuz bana. Bıçaklarla dövüş öğretiyoruz, sopalarla dövüş öğretiyoruz, şuriken öğretiyoruz, kılıç öğretiyoruz, sopaları öğretiyoruz. Kaçmayı öğretiyoruz. Kaçmadan önce tehlikenin nerede olduğunu sezmeyi öğreniyoruz. Arkanızdan bile saldırsalar buna karşı hissedebilecek yetenekleri katıyoruz. Daha bizden ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz ulan? Siz birazcık artık emek vereceksiniz. Emek vermeden hiçbir şey olamazsınız. Bir kendinize gelin, bir şu kendinize bir gelin. Ondan sonra gelip benim öğrencim olun. Hadi hepinizi seviyorum. Lütfen zavallı insan değil de güçlü, çevresine yardımcı olabilecek, güven verebilecek insanlar olmayı seçin. Hadi esenlikler.